Zohar'da geçen Mehdi'nin Allah'a verdiği söz.
Evet.
Okuyalım mı?
Evet.
Allah dünyayı yarattığında yüce arşından Mesih'i bir varlık olarak var etti, Mehdi'yi. Ona şöyle söyledi. Benim kullarımı 6000 yıl sonra iyileştirip kurtaracak mısın? O da yani Mehdi de cevap verdi. Evet yapacağım. Daha sonra Allah ona dedi ki, sonra eziyetlere sabredecek misin? Çünkü şöyle yazılmıştır. Acılarımızı o yüklendi. Mesih Hazreti Mehdi yani. Ona Allah'a cevap verdi. Onlara sevinçle sabredeceğim.
Mehdi de cevap verdi. Evet yapacağım ya Rabbi diyor. Rabbi.
İnşallah.
Ya Rabbi. Yine onlar sevinçle sabredeceğim ya Rabbi diyor. Evet. Tekrar et.
Baştan okuyorum.
Evet.
Musevilerin kaynağı Zohar'da geçen Mehdi'nin Allah'a verdiği söz. Şöyle. Allah dünyayı yarattığında yüce arşından Mesih'i Mehdi'yi bir varlık olarak var etti. Ona şöyle söyledi. Benim kullarımı 6000 yıl sonra iyileştirip kurtaracak mısın?
İşte o 6000 yıl doldu. Şu an onun içindeyiz. 6000 yılı geçtik şu an. Evet.
Mehdi de cevap verdi. Evet yapacağım ya Rab. Daha sonra Allah ona dedi ki, sonra eziyetlere sabredecek misin?
Ya Rabbi diyor. Ya Rabbi.
Ya Rabbi. Sonra eziyetlere sabredecek misin? Çünkü şöyle yazılmıştır. Acılarımızı o yüklendi. Hazreti Mehdi Allah'a cevap verdi. Onlara sevinçle sabredeceğim ya Rabbi.
Maşallah.
Maşallah.
Eziyetlere sabredecek misin diyor. Çünkü şöyle yazılmıştır. Acılarımda o yükten çok acı çekeceksin diyor. Sabredecek misin buna diyor. 6000 yıl önce.
Maşallah.
Sabredeceğim ya Rabbi. Sevinçle sabredeceğim diyor. Zohar 2'ye 212 A'da. 3500 yıllık kitapta geçiyor.